Tanrı'ya şükür Bay Rishi Singh Bedi, ben ve Tanuca huzur içinde evlenebiliriz. Önceki tüm törenlerde hayatımızı cehenneme çevirdin. En azından düğünde senden kurtulduk. İkincisi, Netra ile evlenip evlenmemen umurumda değil. Ya da dünyadaki herhangi bir kızla. Çünkü kızım Natasha'yı bizden alamayacaksın.
O benim kızım. Bırak beni.
O benim kızım.
O benim kızım, benim kanım.
Benim kızım.
Benim kızım.
Benim kızım dedim.
Nereye kaçıyorsun korkak?
Benimle kalacak. Sadece benimle kalacak dedim.
Dur. Bana
Tamam abi,
Benim kızım o.
o benim kızım dedim sana.
sakin ol, sakin ol. Tamam yeter, yeter abi.
O benim kanımdan.
Tamam sakin ol, gitti işte, boş ver.
Benim kızım, bırak.
Tamam.
Yeter artık,
Lütfen.
Benim.
sakin olun.
Tamam abi, sakin ol.
Kaç tabii, kaç. Sen bunu takamadın, bu yüzden sana yardım edeyim dedim. Hı? <laughs> İşte oldu.
Bundan sonra Rishi ile görüşme. Birincisi ondan hiç hoşlanmıyorum. Ama daha da önemlisi, onunla ne zaman görüşsen kafan karışıyor ve üzülüyorsun.
Abhishek'in söylediği doğru. Rishi bana sadece acı veriyor. Sadece üzüntü veriyor. Bugüne kadar bana acı ve kederden başka bir şey vermedi. Merhaba. Gel canım.
Babam arabayı park ediyor.
Peki tamam. Seni bekliyordum ben de. Annen seni çok özledi.
Ben de seni çok özledim anne. Anne ben susadım.
Gel, annen sana verecek. 1, 2, 3. Of, aferin sana.
Bay Eke ile konuşmalıyım. Bugünlerde çok kaba olmaya başladı.
Öyle mi? Ne yaptı? Eminim sen yine bir yaramazlık yaptın değil mi?
Ben yapmadım. Babam yaptı. Bay Yakışıklı'yla öyle büyük bir kavga etti ki. Şimdi göreceksin. Bay Yakışıklı seninle asla evlenmeyecek.
Ne? Bay Yakışıklı benimle evlenecek miydi ki? Bunu sana kim söyledi?
Of ya. Ay ne yaptım ben? Bu benim ve Bay Yakışıklı'nın sırrıydı. Ama ona söyledim.
Ne dedin sen? Ne sırrı söyle.
Hiçbir şey.
Bütün bunları kim söyledi? <laughs> Natasha bana neler olduğunu anlat.
Bay Yakışıklı'dan bir söz almıştım anne. Seninle evlenecekti. Ve seninle birlikte beni de evine götürecekti. O evi çok seviyorum anne. Orada benimle birlikte o kadar çok insan var ki. Babaannem var, büyük babam var, Manpirit amca var, Ahana teyze var ve en yakın arkadaşım var Tanya. Şimdi babam Bay Yakışıklı'yla kavga etti. Artık seninle asla evlenmeyecek. Babama kırgınım ben.
Natasha, senin için akşam yemeği hazırlayacağım.
Hayır anne, aç değilim. Tanya'nın evinde akşam yemeğimi yedim. Tanya'nın annesi harika yemekler pişirdi.
Annenden bile mi iyi yani?
Hayır, kimse senden daha iyi yemek yapamaz.
Aha! Ahana?
Evet anne.
Kızım bu rangoli neden yapıyorsun? Dekoratörler var ya, evi onlar süslüyor ve düğün gününde kim rangoli yapar ha, söyle bana.
Evet anne, biliyorum, onlar hallediyor. Ama Tanu ablam her zaman rangoli renklerinin hayatımızı da renklendirdiğini söylerdi. Bu yüzden rangoli yapıyorum.
Sen ve senin Tanucan. Demek istediğim Tanu.
Keşke Tanuca'nın hayatı da renklerle dolsa. Dilerim istediğini hemen alır.
Herkes canının istediğini yapıyor. Dev dev evimizde düğün var ve şu anda video oyunu mu oynuyorsun? Sen git bak ışıkları. Netra, nasıl olmuş kızım?
Çok güzel anne. Yıllardır kurduğum hayal gerçek olacak gibi. Artık her şey tamam.
Biliyorsun bu o pederin sayesinde. Haridvar'dan gelen peder. Rishi'yi o töreni o yaptırdı. Sadece bu sayede. Hadi git kızım. Çabuk hazırlan. Güzellik salonunu aradım, tamam mı? Ve gelinliğini giy.
Tamam.
Hadi git. <laughs> Rishi de hazırlanıyor olmalı. Ve nedenini bilmesem de saat 7'de olmasını istedi. Onda değil. Bir bakıma iyi. Tanuca'nın önce evlenecek ve o Tanuca hepimizin hayatından sonsuza dek çıkacak.
Sonunda ben ve Tanuca huzur içinde evlenebiliriz. Önceki tüm törenlerde hayatımızı cehenneme çevirdin. En azından düğünde senden kurtulduk. İkincisi, Netra ile evlenip evlenmemen umrumda değil ya da dünyadaki herhangi bir kızla. Çünkü kızım Natasha'yı bizden alamayacaksın.
Rishi abi, bu evliliği istemiyorsun değil mi?
Hayır, bu evliliği istiyorum.
Ne?
Netra ile evlenmek istiyorum. Burada bir sorun var mı? Netra çok hoş bir kız. Herkesle ilgileniyor. Tüm aile. Tanya. Tanya kendi kızı değil ama onu bugüne kadar çok iyi yetiştirdi. Ona çok iyi baktı. Üstelik geçen gün Tanya merdivenden düştüğünde o yıllardır beklediği nişanı iptal etti. Neden biliyor musun? Çünkü Merdivenden düştüğünde çok korktu. Ve Tanya Netra'yı bırakmak istemiyordu. Tek sebep bu. O çok iyi. Ve ben deli bir adam gibi gece gündüz Tanuca'nın peşinden koşmaya devam ettim. Gece gündüz. Onu çok sevdiğimi, hayatıma geri dönmesini söyleyerek her şeyi denedim. Peki Tanuca ne yaptı? Benden sevme hakkımı aldı ve şimdi de benden baba olma hakkımı alıyor. Ve bu hakkı Ake denen adama veriyor. Bunu nasıl yapar Manpret? Söyle bana, o adama nasıl baba der?
Bugün bu gelinliği giydikten sonra Abhishek'in hayatının çok önemli bir parçası olacağım. Sonra hayatım boyunca onunla yaşayacağım. Adıyla, kimliğiyle, karısı olarak. Bir şeyler paylaşsak da paylaşmasak da ismini alacağım. Abhishek'in ismiyle anılacağım.
Hayır Manpret. Ne olursa olsun Natasha kesinlikle bu eve dönecek. Kesinlikle bu eve geri gelecek. Tanuca'ya güzelce açıkladım. Ona güzelce dedim ki lütfen Natasha ile birlikte bu eve geri dön. Ama madem gelmek istemiyor umurumda değil.
Hayat kimse için durmaz Tanuca. Benim için de durmayacak. Nefes almaya devam edeceğim. Ve kalbim de atacak. Ama eskiden Rishi'nin içinde olduğu kalp, o kalp artık yok. Ve bu kalpte de kimse olmayacak.
Ama Natasha bu eve gelmek zorunda çünkü o benim kızım. O benim kanım. 7 yıl boyunca onun benim kızım olduğunu bilmiyordum. Ben kimseye bir şey söyleyemedim. Ama şimdi herkes onun benim kanım olduğunu bilecek. Öz kızım olduğuna göre buraya gelmesi gerekiyor değil mi? Babalık görevimi yapacağım, onu yetiştireceğim. Bunu da bu evde yapacağım. Bunun için Netra'yla evleneceğim.
Şimdi hayatımın tek bir amacı var. Kızımın iyi bir geleceği olması. Ona güzel bir hayat vermek.
Ve ben senin bu amacını yerine getireceğim Tanuca. Her adımda seni destekleyeceğim. Kızına sadece onunkini değil, kendi hayatımı da vereceğim. Dinle. Gereken her şey yapıldı mı? Bu fotoğrafa dikkatlice bak.
Tamam.
Bu adam buraya gelirse ne yaparsanız yapın, onu mekana sokmayacaksınız.
Tamam.
Anladınız mı? Fotoğrafı hemen gönderiyorum. Dikkatlice bak ve diğer korumalara da gönder. Bu adam bu mekana girmeyecek, tamam mı?
Tamam.
Git. Romi.
Hey Abişek!
Romi.
<laughs> Sonunda evleniyorsun.
Düğünüme hoş geldin.
Senin adına çok sevindim kardeşim.
Gel hadi içeri girelim.
Rishi'yi Tanuca'dan uzak tutmak için mi bu kadar çok güvenlik var?
Evet dostum, herhangi bir risk almak istemiyorum.
Risk derken risk almak mı istemiyorsun yoksa Tanuca'nın Rishi'ye olan aşkından mı?
Ne demek bu?
Üzgünüm. Anla işte. Bana sorarsan aşk insanı kör eder. Demek istediğim Tanuca'nın seni Rishi için terk ettiğini varsayalım. Sonra ne yapacaksın? Yani o hayatını mutlu bir şekilde sürdürecek. Peki ya benim arkadaşım? Ağladığını görmeye dayanamam dostum. İnsanların gözünde itibarın ne olur?
Saçmalaman bitti mi?
Dostum her zaman sadece söylüyorum, dikkatli ol.
Kapa çeneni. Bir daha karşıma çıkma, oldu mu? Tanuca hakkında nasıl böyle konuşabilirsin? Kapa çeneni. Ona tamamen güveniyorum.
Demek istediğim... Lütfen kardeşim, lütfen.
Saçmalıklarını kendine sakla. Anladın mı?
Abişek, dostum sana söylemeye çalıştığım tek şey...
Ne demeye çalışıyorsun?
Bu kadar güvenliğe ne gerek var?
Canım istedi, hepsini buraya yığdım, tamam mı? Kimsin bana akıl vereceksin? Bu benim düğünüm, parasını ben ödüyorum. Ve ben Tanuca'ya güveniyorum.
Dostum sakin ol dostum.
Sen merak etme ve sessiz ol. Ben Tanuca'ya güveniyorum.
Senin için endişeleniyorum. Bu yüzden söylüyorum.
Yüzünü dağıtmadan önce endişeni kendine sakla.
Abişek, Abişek.
Seni gebertmeden defol git hadi buradan.
Abişek ben...
Sana git dedim. Git hadi.
Anlamaya çalış, tamam. Tamam. Ben gidiyorum, ben gidiyorum. Eskiden evliliğin adı bile onu kaçırırdı ama birdenbire ne kadar da sahiplenici olmuş. Ya evlenmezlerse o zaman...
Bugüne kadar çok gelin süsledim. Ama ben senin kadar güzel bir gelin şu ana kadar görmedim. Gerçekten güzelsin. Gidip Mayra ile görüşeyim mi?
Aa, lütfen bir şeyler de ye. Geldiğinden beri bir şey yemedin.
Tamam, teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Ay'a her baktığında kendini görüyorsun değil mi? Ay bize doğruyu söylüyor. Biz ayrılamayız.
Bu da halloldu. Ne oldu abi?
Bir şey yok. Önemli bir şey yok, sadece kalbim sıkışmaya başladı. Bu yüzden Ay'a bakıyorum ve kalbim o kadar çılgın ki hala Tanuca'nın da Ay'a baktığını düşünüyor.
Abi tekrar düşün. Düşünecek vaktimiz olmasa da yine de bence son kez bir daha düşün. Bu önemli.
Deli misin sen? Yanılıyorsun. Ben de hepimiz. Düşünme, konuşma, sevme zamanı bitti. Artık tek bir şeyi düşünmek zorundayım. Ben bir karar aldım ve evlenmek zorundayım. İşte bu kadar. Yolun sonuna geldik.
Reşi! Reşi! Nikah vakti geldi, gel aşağı inelim. Pederin damat törenini başlatması gerekiyor.
Tamam, ben hemen geliyorum anne.
<laughs> Tamam hadi. Peki ya sen? Ha? Benimle gel.
Ne oldu anne?
Burada kalırsan merdivenlerden inmesine izin vermeyeceksin değil mi?
Ama anne ben abimle geleceğim.
Ha? Benimle gel hadi. Merdivenlerden in dedim, yapılacak çok iş var.
Anne abim yalnız...
Hadi, hadi hemen benimle gel.
İnsanlar arasında adı konmamış bağlar kurulur. Ve bu bağlar diğer hepsinden daha büyük ve daha önemlidir, tamam mı? Benim Abişek'le kurduğum bu bağ, onu kader çizdi. Şimdi de ben onun adını koyacağım.
Neden kapıyı çal? Direkt içeri gelebilirdin.
Çok güzel görünüyorsun.
Lütfen böyle konuşma. Kendimi tuhaf hissediyorum. Demek istediğim, tamam açıklayacağım. Umarım anlarsın. Yani
Tamam, anladım.
hayır, anlamıyorsun. Açıklamama izin ver. Son 7 yıldır seninle aynı çatı altında kalıyorum. Ve bu 7 yılda ilk kez bana iyi göründüğümü söyledin ya da kötü ya da nasıl görünüyorsam işte. Yani benimle böyle konuştuğunda garip hissediyorum ve nasıl birisin biliyorum değil mi? Yani bunu daha önce de söyledin ama kız arkadaşlarına yani bunu onlara sakla.
Bir saniye, bir saniye.
Senin yapmana gerek yok, ben yaparım.
Ne demek gerek yok? Bir arkadaş başka bir arkadaşa yardım edemez mi? Yaptım işte.
Teşekkür ederim.
Dinle. Bu konuda fazla düşünme. Çok üzerine düşersem ya da eğer bir şey yaparsam, demek istediğim bir şekilde sınırı aşarsam korkmana gerek yok. Öyle bir şey yok. Yani sana aşık olduğum falan yok. Korkmana gerek yok.
Biliyorum. Bu yüzden seninle evleniyorum. Sana tamamen güveniyorum. Ayrıca şunu da biliyorum. Bizi birbirimize bağlayan bir bağ var. Ve o da Natasha. Sen Natasha'yı çok seviyorsun ve ben de onsuz yaşayamam. O benim hayatım. İşte bu yüzden evleniyoruz. Bu arada senin de korkmana gerek yok. Nasıl ki ben kağıt üzerinde karınım sadece, sen de benim için sadece kağıt üzerinde kocamsın. Böylece istediğin kızla istediğin kadar yakınlaşabilirsin. Seni durdurmayacağım. Merak etme. Tamam mı?
Peki ya senden araya girmeni istersem? Demek istediğim senden beni kurtarmanı istersem Tanuca? Sensiz devam edemem dersem? O zaman her şeyi bırakıp beni kurtarmak için gelir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.